Bu zaten kazanılmış bir direniş. Şu haliyle 50. gününde kazanılmış bir direniş. Bundan sonra eğer bir takım değişiklikleri yapabilirse bile Melih Bulu, bu tamamen mağlup sayılır, bu yolda galip olur. Çünkü o çoktan e, kaybetti. İktidar da çoktan kaybetti. Bu e, üstünler güder gibi Türkiye'de eğitim ve üniversite denince Sadece Boğaziçi Üniversitesi değil genel olarak üniversite denince akla gelen bir isme o e, yayında kafalarını sallayan e, kişiler diyeceğim gazeteci demeyeyim artık kişilere öfkesini kusan e, Süleyman Soylu olayı da bize gösteriyor ki burada konuşan değil susan kazanıyor kimin kazandığı belli oluyor. Ama şu an itibariyle bakıldığında Boğaziçi Üniversitesi'nde bir nasıl söyleyeyim dayatma var ve bu dayatmaya karşı boyun eğmek istemeyenler var. Ama eğitim sürüyor. Ama kurum işleyişini devam ettiriyor. Öğrenciler derslerini alıyorlar. Sınavlarına giriyorlar. Hocalar derslerini veriyor sınavlarını yapıyorlar ama aynı zamanda da sırtlarını dönmeye devam ediyorlar. Gerçekten çok yeni bir tür bir direniş biçimiyle Boğaziçi Üniversitesi 2021'in ilk günlerinden itibaren Türkiye'ye damga bastı. Bu aslında tüm Türkiye'nin 2021 yılında yepyeni bir döneme girmiş olduğunun aslında çok önceden başlayan bir işareti olarak kayıtlara geçti. Birinin dramı ve trajedisi diğerinin de aslında mağdur gibi gözükmekle birlikte ee, çünkü içeride tutuklu öğrenciler var, gözaltına alınanlar var, ev hapsinde olanlar var. Ama onların pek de bir şey kaybetmedikleri, tabii ki özgürlüklerinin sınırlandığını görüyoruz. Fakat onların e, haklı ve kazanan tarafta olduklarının e, çok açık olduğu bir süreç yaşıyoruz.